Merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz Asya'cığım?
Bugün
O ne? O ne? Kitap o.
kitap bu arkadaşlar. Ne kitabı diye sorarsanız
Ne kitabı?
bakın şimdi söyleyeceğim.
Söyle.
Tilki At ve Kurabiye Adam kitabıymış.
Evet, Kurabiye Adam kitabı.
Okuyalım.
Aç bakalım o kitapta neler söylüyor.
Bir bakalım. Bir gün bir ev hanımı kurabiye yapıyormuş. Onun ismi, o kurabiyenin ismi de kurabiye adammış. Sonra pişince fırın, fırından bir atlayıvermiş. O kadın da hemen peşinden koşmaya başlamış. Ne kadar hızlı koşarsan koş, beni yakalayamazsın demiş, demiş kurabiye adam. Koşmaya devam etmiş. Sonra birine görmüş. Sonra birine görmüş. Aa, şu kurabiye adam ne güzelmiş. Hızlı koşayım da onu yiyeyim demiş. Ne kadar hızlı koşarsan koş, beni yakalayamazsın demiş kurabiye.
Neden yakalayamaz?
Çünkü ben kurabiye adamım demiş.
Evet.
Koşmaya devam etmiş. Sonra at da görmüş. Ne kadar hızlı koşarsan koş, beni yakalayamazsın demiş. En sonundaysa yaşlı adam. En sonundaysa onu bir tilki görmüş. Ah, hızlı koşayım da şunu yiyeyim demiş. Koştukça koşun O bir kurabiye, o o öbür at, inek, yaşlı çift ve adam beni yakalayamadılar. Sen de beni yakalayamazsın. Çünkü ben kurabiye adamım diye koşmuş ve gülmüş. Koşmaya devam etmiş. Hepsi koşuyormuş. Ondan sonra, ondan sonra kurabiye adam suya yaklaşmış. Tilki de ona yalan söylemiş. Ben yüzebiliyorum, seni karşıya getireyim de demiş. O kurabiye adamın da hiçbir çaresi yokmuş. Evet demiş. Oraya sırtına binmiş. Oraya gitmeye başlamışlar. En karşıya gelince de onu bir havaya atmış. Sonrasında aa diye açıvermiş. Tilkinin rap diye ağzına düşmüş, bir lokma da karnını doyurmuş.
Çok güzeldi anneciğim.
Evet. <laughs>
Ben çok beğendim. Diline sağlık. Çok güzel okudun kitabı.
Bir daha okuyayım mı arkadaşlar?
Hayır, şimdilik yeter. Başka kitaplarda görüşürüz arkadaşlar. Buğlem Asya'nın daha size okuyacağı çok kitabı var. Değil mi anneciğim?
Evet.
Hadi arkadaşlar hoşça kalın de.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı,
Kanalımıza abone olmayı ve yeni evimizdekileri de istemeyi unutmayın.
evet, videolarımıza like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, hoşça kalın.